iki bin yirmiden bu yana internette hala en fazla para kazandıran iş modeli dropshipping. Hoş geldin dünyaya, merhaba. Ve böyle olmaya da devam edecek çünkü doğrudan satışı ilgilendiren, aktif para kazandıran anlık tek iş modeli ve sonsuz ölçekleyip sonsuz gelirini yükseltebileceğin yine tek iş modeli. iki bin on dokuz iki bin yirmiden beridir dünyanın en büyük ve en hızlı büyüyen ve hala da büyümeye devam eden tek iş modeli. Dropshipping'in bittiğini, öldüğünü zannediyorsan bütün e-ticaret oranında dropshipping'e ve dropshipping'in iş modelinin büyüme oranına bak. Abicim aklını peynir ekmekle mi yedin? Her yıl yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde beş yüz büyüyen bir işten bahsediyoruz. Nasıl bitti? Nasıl ölebilir? Sen yapmak istemiyorsun diye bir iş modeli ölmüş ya da bitmiş olmuyor. E-ticaret büyüyor. Bunun yanında Amazon, Trendyol, Etsy gördüğüm bütün pazar yerleri her biri dropshipping'e entegre oluyor. Kendileri de dropshipping yapıyor. Senin dediğin mantığa göre bakacak olursak Amazon'un bütün ürünleri kendinin satması, Etsy'nin bütün ürünleri kendinin satması, hiç mağaza sahibi almaması sonuç olarak satış yapıyor. Kendisinin devam ettirmesi lazım. Ama pazar o kadar büyük ki bu web siteler, bu mağazalar kendileri bunları satabilecekken satıcıların mağazaların satmasına izin veriyor. Çünkü yetişemiyor. Yetişebilse Amazon'un, Etsy'nin, market yerlerinin kendileri bu ürünleri satar. Kendini kandırma, dropshipping yüzde üç yüz, beş yüz, bin büyüyor. Sen pazarın yüzde birinden pay bile alamazsın. Milyar dolarlardan bahsediyoruz. Rekabet dediğin, rakip dediğin, öldü dediğin iş modeli on on beş milyon dolar kazansan bile sen hiçbir şeysin. Lütfen bunu anla ve dropshipping yapmaya başla.